Girilmeden önceki haftaydı klip çektiğim hafta.
Hı hı.
O yüzden şey yapamadım yani. Ne yapacağım bilemedim. Ama baktım karantina döneminde ayıp olur. İnsanlar çünkü can derdindeydi. Şimdi herhalde bu hafta çıkacak. Çok güzel bir klip oldu. Yani öyle bir yakaladınız ki ben görünmeyi düşünmüyordum o çıkana kadar. Fena bir şey oldu.
Peki, peki birçok sanatçı, oyuncu, tiyatrocu karantina günlerinde ekmek yaptı, resimler yaptı.
Abartmıyorum yani.
Siz böyle şeyler yaptınız mı? Yeni keşifler.
Hayır, ben şöyle keşiflerde sadece keşif olarak aileme çok zaman ayırdım. Çok yemek yaptım aileme. Uzun yıllardır ailemle 3 aydır kalmamıştım uzun yıllardır. Haftada 1-2 kere, 3 kere gidip geliyordum yanlarına. Ya da ailem bana geliyordu, bir hafta 10 gün kalıyordu.
Hı hı.
Çok güzel oldu, değişik oldu. Mahalle ortamındaydım devamlı. Ailemin evine gittim.
Hı hı.
Öyle teşekkür, iyi ki ailelerimiz var.
Evet.
Korona bize çok şey öğretti. Mesela koronada ne öğrendik? Hayatın çok ciddiye alınması gereken bir hayat olduğunu ve büyüklerimizin, ailelerimizin iyi ki kendilerine göre hayatları var. Bizleri böyle günlerde alıp yanlarında koruyabiliyorlar. Onu anladık. Normalde şey sanıyorduk, biz her şeyi yapabiliriz. Biz işte yani kimseye ihtiyacımız yok falan sanıyorduk yani. Ben öyleydim. Fazla özgüven vardır bende, bilirsiniz. Ama ne yazık ki tek kalınca öyle olmuyormuş. Aile çok önemli. Ben onu anladım.
Kesin.
Aile değerleri.
Peki bu karantina döneminde birçok sanatçı da aslında isyan etti. Geçinemiyoruz, zorlanıyoruz diye.
Ay yok.
Bunların hakkında neler söylemek istiyorsunuz?
Ben onu anlamış değilim.
Sosyal medyada çünkü birçok tepki de aldılar.
Evet.
Hani yıllarca çalıştınız, birikim yapmadınız da biz asgari ücretle çalışıyoruz. Biz bile bu kadar isyan etmedik gibi yorumlar geldi.
Mutlaka çok eğer borcu harcı varsa, bir aniden yakalandıysa bu durumu olabilir. Olabilir yani. Bir zaman çalışmıştır, bir yere bir şey yatırmıştır falan. Ama ayağını yorganına göre uzatan insanlar öyle olmazlar yani. Ben öyle olmadım. Ama dediğim gibi sürprizlerle karşılaşanlar olmuştur. Tam bir yer almıştır. İş hayatı durmuştur falan. Ama galiba anlayışlıydı öyle durumlar karşısında karşı taraf. Yani insanlar bu tip vakalar yaşadığında bir şekilde bunu çözdüler yani mahkemede ya da mahkeme olmasa da mal sahipleriyle. Yani ben öyle çok ağlayamam. <laughs> Öyle bir yapım var benim.
Hı hı.
Olsa da söyleyemem yani.
Peki ağlayanlara bir tepkiniz var mıdır? Hani çok abarttıklarını düşünüyor musunuz?
Ağlayanlar şöyle daha çok yani aslında zengin olmanın şekli ağlamaktır. Ağlamadın mı zengin olamazsın. <laughs> Evet. O yüzden zengin oldukları için ağlıyorlar gibi geldi bana.
Anladım. Peki Bodrum'da da şezlong fiyatları günlük 1000 lira gibi haberler çıktı. Siz böyle bir şey yapmayı düşünüyor musunuz? Mesela Bodrum'a gittiniz. Günlük 1000 lira.
Bence kum daha değerli, kuma yatsınlar. Kum, normalde beachler kum getirtmiyor mu? Şezlong her yerde var. Balkona da alırsın. Yani biraz fizik tedaviden anlıyorlarsa kuma yatsınlar kemikleri için.
Peki çok peki.
Beni 1000 TL'lik şezlong hiç görmedim bu arada ben. Var mı öyle bir şey?
Yani çıkan haberler var böyle bazı lüks otellerde yapılıyor.
Var mı öyle bir şey? Ya da bize hiç para almıyorlar yıllardır <laughs> onun için belki. Tuğba abla gel burada güneşlen diyor herkes.
Olabilir.
Sormuyoruz belki de o yüzden.
Olabilir. Peki.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Abla bir şans verin beni bugün abla. Bir şansım olsun.
Ben pek inanmam ki şansa.
Bir şansınız olsun. Belli mi oluyor?
Hiç şansa inan. Hayatım boyunca çalış.
Belli olmaz ya tutarsa.
Biliyor musun hiç piyango almadım.
Öyle mi?
Bugün benim şansım olsun abla bak.
Hiç inanmıyorum şans.
Gelin lütfen. Bir şansınız olsun bugün.
Hayatta inanmam öyle şeylere. İnanmıyorum.